Efendim herkese merhabalar. yirmi sekiz Ekim Salı günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. A K P A Ş diye bir başlık attım. Şimdi bunu önce bir hani eleştiri, bir hiciv olarak almış olabilirsiniz ama değil. Gerçekten A K P A Ş diye bir şirket Londra'da kurulmuş. Bunu bugün Türkiye'de şu an kıyamet kopuyor. Bu Eurofighter, İngiltere'den aldığımız Eurofighter meselesi. Biraz sonra anlatacağım. Casusluk faaliyeti kapsamında işte İmamoğlu'nun bir kez daha tutuklanması, Necati Özkan, Merdan Yanardağ'ın tutuklanması ve Tele bire çökülmesi, bunların hepsini konuşacağız. Ama gelin hiçbir yerde henüz yayınlanmamış bu bilgiyi, bilgi selini ortaya çıkartıp tek tek anlatmaya, konuşmaya başlayalım. Size tanıtacağım, tanıtacağım şahsın adı Erdal Yetimova. Kendisi İngiltere'de iki bin sekiz yılında ilk izine rastladığımız şey bir şirket kuruyor ee, ve reklam işi yapıyor. Bisikletle reklam. Bir, bir berber dükkanının üzerinde tek odalı bir evde oturuyor öğrenebildiğim kadarıyla. Ee, hani mütevazi hayat yaşayan, İngiltere'de tutunmaya çalışan bir arkadaş diyelim. Fakat çok enteresan, bu arkadaş iki bin yirmi birde Covid patladığında Türkiye'ye özel uçakla, özel hastane uçağıyla, ambulans uçakla getirilen bir şahıs olarak Türkiye gündemi tanıyor, duyuyor bu ismi. Fakat daha enteresanı, aradan iki üç yıl geçiyor. İngiltere'de hakikaten artık şirketler mi kurdu, hangi ilişkiler ağına sahip oldu bilmiyoruz. iki bin yirmi dört Ağustos ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından AK Parti temsilciliği görevine getiriliyor. Şimdi bakın, film burada başlıyor. Bu arkadaş İngiltere'ye atandıktan sonra, AK Parti temsilcisi olarak atandıktan sonra on sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte tam on dört milyon pound'a Londra'da bu gördüğünüz oteli alıyor. Hyde Park Boutique Hotel. Bu arada tek sahibi olduğu bir şirket var. Yani başka ortağı yok. Hyde Park Elegance diye geçiyor. E, adres de daha sonra bu otel olarak gözüküyor. Fakat daha enteresanı, bu otelde Gürkan Demirkesen'in bir kurduğu şirketin adresi gözüküyor. Gürkan Demirkesen G G G London Limited diye bir şirket kurmuş. Şirketin adresi bu otel gözüküyor. Daha enteresanı, kendisi Halkbank'ın avukatı bu arada Gürkan Demirkesen. Necat Gülseven. Necat Gülseven de T V yüzün patronu olarak tanındı kendisi. Meşhur, şu anda yayında olan T V yüz. O da bir şirket kuruyor. Twinsep adında. Twinsep Limited diye bir şirket kuruyor. Onun da adresi böyle ayda elli pound'a falan bir kira vererek e, Buckingham Sarayı'nın, Buckingham Sarayı'nın yanında çok da lüks bir otel. Böyle kaç odalı? kırk üç odalı bir otelden bahsediyoruz. Ve bu haber oluyor. Bu, bu otel satıldı diye. Şimdi bakıyorsun, Bu şirketler on dokuz Aralık günü, yani satın alma işleminden beş gün sonra taşınma işlemini gerçekleştiriyor ve normalde otelin direktörü gözüken Erdal Yetimova dört Ocak iki bin yirmi beşte direk-, direktörlükten ayrılıyor ve o koltuğa Necat Gülseven oturuyor. Kerotina Properties diye bir şirkete ait gözüküyor. Bu bahsettiğim gayrimülkün tapusu. Fakat baktığında aslında beneficiary owner dedikleri asıl arkadaki sahip Entrust Alpha Limited. Ulan bakıyorsun Entrust Alpha Limited'in ana hissedarı kim? Bakın matruşka gibi arkasından e, Jersey adalarında bir şirket çıkıyor. Entrust Limited diye. Ve kağıt üzerinde. Jersey adasının özelliği şu. Dünyada bu shell company dedikleri, yani kara para aklayacağınız vakit çok geniş yetkilerle içinde her türlü faaliyeti göstermek üzere bir şirket kurduğunuzda her alanda, yani Coca-Cola makinesi atıyorum, dikiş makinesi, araba ithalatı, benzin ithalatı, turizm faaliyeti, ne istiyorsanız içine dolduruyorsunuz ve bu şirketi Jersey'de kurduğunuzda alım satım yaptığınızda isim değil hisse geçiyor. Dolayısıyla artık bu saatten sonra isim takibi yapma şansınız yok. Bu yüzden de tam bir kara para aklama operasyonu oluyor ve ne kadarlık bir para döndüğünü tahmin etmemiz mümkün değil. Çünkü onun içine kripto giriyor, başka ülkelerde kurulan varlıklar, şirketler, para transferleri ve yani böyle e, varyasyonlar şeklinde çoğalan bir motifle karşı karşıya kal- kalıyoruz. Neye dair? Kara paraya dair. Ve bakın paranın miktarını öngörmeniz mümkün değil. Bunun altını çiziyorum. Yani sen bir çocuğu alıyorsun, İngiltere temsilcisi yapıyorsun. Adam bundan birkaç yıl önce gayet basit böyle sosyal medya işi yapan falan bir çocuk iken, bir berberin üst katında oturan bir çocuk iken bir anda Allah yürü ya kulum diyor ve şirketler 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 kuruyor. Bir yandan Halkbank'ın avukatı, bir yandan bir medya patronu ortaklık yapıyor. Şimdi daha enteresanı, adamların kurdukları şirketlere bakıyorum. Ya bu, bu şirketlerin faaliyet alanı ne? Ne iş yapmışlar? Sadece otelcilik mi yapıyorlar? Neden burada milyonlarca poundluk şirketler kuruluyor? Bu arada biliyoruz, daha önceden de biliyoruz. AK Parti'nin kurduğu vakıflar, Amerika'daki kurulan vakıflar, bunların hepsi basına yansıdı. Çünkü İngiltere, Amerika gibi yerlerde şirket sahibi oldu, olan, olduğunuzda bir şekilde kayda kuyuda giriyorsunuz ve özellikle İngiltere bu kara para trafiğini takip ediyor. Ama siz onun sahipliğini yurt dışında bir başka işte Cayman Island'da veya işte Jersey adasında veya Malta'da kurduğunuzda ara ki bulasın. Yani bir anda böyle bir buharlaşan bir fotoğraf karşımıza çıkıyor. Şimdi bugün bu konu, yani diyebilirsiniz ki tamam güzel, adam parası var kardeşim, gelmiş oturmuş otel almış.
Bugün Türkiye'de yayınlanan iddianamelere ve verilen ifadelere, sorulan sorulara baktığınızda arkadaşlar siz dalga mı geçiyorsunuz? Yani ben dünden beri gelen yani casusluk soruşturması ile ilgili ortaya atılan iddialar, bu gözaltındaki şahıslara sorulan sorular, size yemin ediyorum. Bakın yemin ediyorum bugün böyle medyada gazlıyorlar. Efendim büyük operasyon, bilgileri satmış, bilmem ne yapmış, onu yapmış, bunu yapmış. Ya bakıyorsun abi ortada iddia olunan şeyde o iddianameden, o soruşturmadan herhangi bir şeyin makul şartlarda Türk Ceza Kanunu'na göre çıkması mümkün değil. Bakın mümkün değil diyorum. Adamlar bir casusluk fotoğrafı, bir casusluk algısı yaratarak, gümbür gümbür ama yaratarak ve kafaları da bulandırarak efendim İmamoğlu onu yaptı, bunu yaptı. Ya İmamoğlu'nu beni çok iyi tanıyorsunuz. Savunacak bir adam değilim. Bana göre başından beri söylüyorum. Bir takım akçeli işlere bulaşmış olabilir, onu yapmış olabilir. Yani bildiğim şeyler, konuştuk da bunu daha önce. Ama casusluk. Necati Özkan casus. Ya hele hele Merdan Yanardağ İngiltere'ye bilgileri sattı. Ya adam diyor ki kardeşim ben bu adamla hayatımda böyle bir yazışma yapmadım. Böyle bir program telefonuma indirmedim. Geçmiş olsun. Babayı paketlediler, içeri attılar ve daha ortada iddianame yazılmadan herifler televizyon kanalına çöktüler. Siz neden bahsediyorsunuz? Şimdi dönüyorum ikinci konuya. Bakın bu da çok önemli. Bugün kıyamet koptu Eurofighter'la ilgili. Şimdi bakıyorum İngiltere olduğu için bağlam bazında söylüyorum. İngiltere Başbakanı çıktı bugün bir video yayınladı.
A really good day for the United Kingdom, a really good day for jobs. So today we're signing a really big deal with Turkey for the provision of uh, Typhoons, twenty Typhoons, eight billion pounds worth of work for the United Kingdom, but more importantly, bringing us together strategically.
yirmi tane Eurofighter Typhoon tipi uçak alacağız. İmzalanan anlaşma bu. Toplam bedel, resmi açıklama sekiz milyar sterlin. sekiz milyar sterlin. Yani on buçuk milyar dolar. Alacağımız uçak sayısı kaç? yirmi. Uçak tipi Tranche dört. Yeni eğitim ve bu teslimat, ya bu uçakların teslimatı iki bin otuz yılında olacak. Peki bunun dışında ne yapıyoruz? Katar ve Umman'dan da ikinci el uçak alıyoruz. Tranche üç diye geçiyor bu uçaklar. Fakat bunlarda radar görünmezliği ve A E S A denen bir radar sistemi ki çok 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 kritik olduğu söylüyor. Uzmanlar söylüyor, ben söylemiyorum. Bunlar yok. Şimdi diyorlar ki biz KAAN projesi, malum motor alamıyoruz ya Amerika'dan. KAAN projesi sekteye uğradı, rafa kalktı, dip frize girdi, adı neyse. Bu arada bir Allah'ın kulu kalkıp da kardeş biz KAAN projesine bugüne kadar şu kadar insan kaynağı, bu kadar vakit ve şu kadar milyar dolar harcadık hesabı soracak biri de yok.
Yani böyle bir sistem yok. Kalkıp sorsan yanıt alabileceğin bir yapı yok. Zaten soruyu soracağın ve bu soruları sor, sorup da peşine düşeceğin mecra da, ulusal anlamda mecra da yok. Ancak işte YouTube'da çıkıyorsun, önüne düşen bilgi kırıntılarıyla görebildiğin kadar zaten saçılmış vaziyette gidiyor. Ver, ver yiğidim, ver yiğidim konuşuyorsun. Ama bir karşılığı var mı? Yok. Ama şimdilik yok. Şimdi dönüyorum. Burada finansman Export Finance diye İngiltere tarafından krediyle sağlanacak deniyor. Siyasi yönüne bakalım. Bu aslında İngiltere açısından çok büyük bir ihracat. Adam diyor ki kardeşim yirmi bin İngiliz vatandaşına iş çıktı. Şakkada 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 herif oynuyor. Diyor ki yani koyduk çocuğu yirmi bin tane insana büyük bir siyasi kampanya. Ulan biz dönüyorum, hatırlıyor musunuz F otuz beşlere biz ne kadar verdik? Biz F otuz beş pazarlığı yaptığımızda yüz on altı tane F otuz beşe, bakın yüz on altı adet F otuz beşe on bir milyar dolar para vermişiz. Yani tanesi doksan dört milyon dolara geliyor uçağın. doksan dört milyon dolar. yirmi tane Eurofighter alıyorsun, on buçuk milyar dolar para veriyorsun. Tanesi beş yüz otuz beş milyon dolara geliyor. Şaka mı yapıyorsunuz? Şimdi yani bakıyorum rakamlara. Şimdi çok basit sorular soracağım. Biz bu uçakları niye alıyoruz? İlk soru bu. Biz niye alıyoruz abi? Bir tehdit değerlendirmesi yaptınız mı? E uçaklarımız çok eski. E, biliyoruz otuz yıllık uçakla uçuyoruz. Ama bir tehdit değerlendirmesi bazında biz bu parayı mı veriyoruz? Yoksa başka bir siyasi pazarlık mı var? Yani Trump'la yapılan görüşmeden sonra İngiltere ile Türkiye arasında ne oluyor ki biz bu parayı veriyoruz? Bu parayı verme gerekçesi ne? Abi hava savunma sistemlerimiz önemli. Tehdit değerlendirmesi yapıldı mı? Çok yakın ve açık bir tehdide göre bizim bunu almamız lazım arkadaş ve acil almamız lazım. iki bin otuzda yenileri gelecek ama şimdi derhal Katar'dan memneden uçakları alıyoruz. Bir bu. sekiz milyon sterlin. Pardon, sekiz milyar sterlin. Yani rakama bakar mısınız? sekiz milyar, on buçuk milyar dolar. Bunun içinde silah sistemleri, eğitimler, bakım ve komisyon dahil mi, ayrı mı? Dönüyorum. Bu kredinin faiz oranı ne ve teminat ne? Ondan geçtim. Türkiye biz neden ikinci el tranş uçakları alıyoruz? İkinci el uçak alıyorsun abi. Niye? Ben yaşlanmış, kullanmış uçak alıyorum. Bu uçaklar ne kadar modern? Bilgisine sahip miyiz? Haiz miyiz? Biz değiliz. Sadece bir anlaşma oldu. Peki AESA radar sistemleri olmayan bir uçak, tehdit değerlendirmesi yaptığın bir ülkede bu radarlarla olmayan bu sistemlerle ne kadar güvenli bir alışveriş oldu bu? Biz hangi tehdide göre bu uçakları neye göre alıyoruz? Bu parayı niye veriyoruz? Ve şimdi Bu anlaşmayı yaptın. Tıpkı Kaan'da olduğu gibi. Bizim burada bir teknoloji ihra ithalatı var mı yok mu? Yani biz buradan bir know-how alacak mıyız, almayacak mıyız? Hatırlarsanız F otuz beşlerle ilgili biz F otuz beş programının partneriydik. Yani biz Kaan uçağını illaki yapacağız. O uçağın motorunu yapacağız ki uzmanlar bunun yani onlarca yıl alacağını söylüyor. Bu gerçekten bambaşka bir şey. Yani bu traktör motoru, pancar motoru yapmaya benzemez. Çünkü mesele sadece motorun formu değil, oradaki metalin dayanıklılık alaşımı. O teknoloji, o teknoloji bizde yok. Dönüyorum. Şimdi teknoloji transferi var mı yok mu bunu bilmiyoruz. Offset ve anlaşma var mı bunu bilmiyoruz. Peki end user koşulları ne? Bunları da uzmanlara sorduğum için notlarımdan söylüyorum. Yani end user şu demek. Sana ben bu uçağı veriyorum ama sen bu uçağı şurada, şurada, şurada kullanamazsın gibi bir term var mı? Bir madde var mı anlaşmada? End user anlaşması neyi kapsıyor, neyi kapsamıyor? Bu satın alınma işi Kaan projesini hızlandırıyor mu, yavaşlatıyor mu? Komisyon alan, zurnanın zırt dediği yer. Komisyon alan şirket ya da kişi var mı? Varsa kimdir? Bakın, komisyon olan kişi veya şirket var mı? Varsa kimdir? Dolayısıyla dönelim. yirmi bin kişiye biz yirmi bin İngiliz vatandaşına istihdam yarattık. Yerli ve milli derken gittik başka bir ülkenin vatandaşlarına, yirmi bin vatandaşına istihdam yarattık. İngiliz Başbakanı senin Ankara'daki tesisinde bu videoyu çekiyor. Çok büyük bir anlaşma yaptık. Onlarca yıldır İngiltere bu kapsamda, bu volümde bir askeri anlaşma yapmış değildi. İlk kez yapıyor. Yani ne aldık ne verdik sorusu. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi dönüyorum. Abi günün sonunda bu bir ulusal güvenlik stratejisi, bir acil yakın tehdit var ve biz Kaan'da patladığımız için biz bunu yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Dolayısıyla böyle bir şeye ihtiyaç var mı, yok mu? Bu soruların yanıtı yok. Yanıt olmayan asıl şey şu. Bu verilen para, komisyon oranları kim alıyor, hangi şirket alıyor? Bunun bize bir para tarafı var, bir de know-how tarafı var. Bu sorular havada. Dönüyorum. Abi kazanan kim burada? Tek soru soruyorum size. Rica ediyorum alta yazın. Bu anlaşmada kazanan kim? Peki basit. Bana diyebilirsiniz ki yok kardeşim sen uyduruyorsun bir yerinden. Türkiye buradan büyük kazandı. Niye? Abi uçaklarımız çok eksi. Atıyorum çok büyük bir hava savaşı geliyor. Biz yani Irak'ta, Suriye'de büyük savaşa gireceğiz Yunanistan'la. Bir yıl sonra büyük bir savaş tehdidi bekleniyor. Genelkurmay'ın yaptığı analizler var. Dolayısıyla biz bu uçakları almak zorundaydık. Eyvallah abi. Yazın. Ben de öğreneyim. Cahilliğime verin. Görelim, uyanalım bu işe yani. Neymiş abicim bu?
Polis değil oğlum, adam eline bir şey almış. Daha adamın elinde bıçak var. Ne oluyor?
Adam elinde sallamayla geziyor. Ne oluyor amına koyayım? Ama eleman pala var.
Ve son olarak dün bana bir görüntü geldi. Ee, ben saat farkından dolayı yayınlayamadım ama internete düştü. Hacettepe Beytepe kampüsünde böyle eli palalı, döner bıçaklı bir takım serseri adamlar, ne bok olduğu belli değil, çocuklara saldırdı. Ve çocuklar da işte tipliler, sol görüşlü öğrenciler. Ama yani be, üniversitenin göbeğinde ve gelen görüntüler gerçekten korkunç. Ve asıl skandal, abi çocuklar palalarla saldırılmış, yaralanmış, hastaneye kaldırılmış. O palalılardan kaç tanesi yakalandı? Kim oldukları biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Senin polisin gidiyor abi palalıların peşine düşeceğine, sırtını sıvazlayacağına abi hastane kapısında kırk tane öğrenciyi döve döve gözaltına alıyor. Evet efendim, kapatmadan en son şunu konuşalım. Bu P K K meselesi, biliyorsunuz böyle bir açıklama yapıldı. Gündem o kadar hızlı değişiyor ki yok Tele bire el kondu, yok bilmem ne oldu. Ne oluyor? Hakikaten ne oluyor? Türkiye bunu kutluyor, alkışlıyor. Bir heyet gidiyor. İşte Öcalan'la önümüzdeki şeyde gidebilirse şayet gidecek, görüşecek. Hakikaten ne oluyor bilmiyorum ve bu arada Brad Cooper, yani CENTCOM'un komutanı, bu Mazlum Abdi ile sürekli yan yana fotoğraf veren, İlham Ahmet'le fotoğraf veren açıklamasını aynen okuyorum. S D G, Suriye Demokratik Güçleri, bizim müttefikimizdir ve hiç kimse onları herhangi bir yöne zorlayamaz. Uluslararası koalisyonun doğrudan koruması altındadırlar. Herkese iyi akşamlar efendim.